Mina hazır mısın?
Hazırım.
Mina bu ne?
Tavşan.
Tavşan. Aferin Mina'ya alkış. Mina bu ne?
Üf.
Havuç.
Evet.
Aferin Mina'ya. Mina bu ne?
Patates.
Aferin benim kızıma. Bu ne Mina?
Üf.
Muz. Aferin Mina'ya. Mina bu ne kızım?
Tavşan.
Yok tavşan değil. Bu ne? Fil.
Bir.
Neymiş?
Bir.
Aferin kızıma. Bu ne Mina?
Mama.
Kayısı.
Dede.
Aferin kızıma.
Gaga.
Korkma annem. Korkma. Buradayım. Buradayım annem. Otur otur. Çok güzel çekiyorduk anneciğim. Mina bu ne kızım?
Mama.
Mama evet. Mina bu ne bu ne? Mina bunu da bil. Mina bunu da bil.
Tavşan.
Tavşan değil bu. Panda.
Baba.
Aferin kızıma. Alkışlıyoruz Mina'yı. Alkışla bakayım kendini.
Ateş.